Günaydın, merhaba sevgili dostlar. Hep sokakta, hep sokakta <laughs> sabahları. Bugün de değişiklik olsun. Bugün de mutfakta, ocağın başında. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sütlaç yapıyoruz. Valla bu herkesin kendi usulü gibi bir şey diyeyim. Önden biz sütçümüzden çiğ süt aldık. Kendi ölçümü söyleyeyim. Güzel olacağını umut <laughs> ediyorum. En sonunda finalde yine size anlatacağım. 3 litreye 1,5 su bardağı pirinç koydum ben. Bu biraz kıvam versin diye işte buğday nişastası, pirinç unu kullanabilirsiniz. Onlar zaten genellikle kendi paketleri içerisinde küçük paketçikler halinde. Ben şöyle pirinç ununu vardı. Pirinç ununu şöyle biraz sütle, kaynayan sütle biraz kıvam verdim. 2 tane de en son finalde şöyle şekerli vanilin kullanacağım. Çok böyle profesyonellik istemiyor. Yani bunun ben bir kitabı olduğuna inanmıyorum. Tabii ki her şeyde mesela yemek ve mutfakta her şeyin bir sırası vardır. Yani mesela bazı şeyler kaynamadan konulduğunda ne olur? Hamur olur, lapa olur. İşte o sırayı <laughs> korursanız sıkıntı yok sevgili dostlar. Biz burada bugün sütlaç yapıyoruz. Siz nasılsınız? Ne var ne yok orada? Bu kısa bir video olacak. Bu kısa 3 dakikalık bir short videosu. 3 dakikada size ne gösterebilirsek efendim. Tabii bu ilk yapış aşaması. Ben hemen özetlemiş oldum. Ha, bir de şeker olacak böyle finale doğru da şekerini koyacağım. Bazı yerlerde böyle bir böyle çay kaşığının üzerine silme şekilde tuz demişler ama yani çok da gerekli görmüyorum. Ben bazı şeylere ve tuz profesyonel aşçılar kullanıyorlar. Kullanabiliriz, kullanmayabiliriz. Ben pirinci 1,5, 3 litreye 1,5 su bardağı kullandım ama şekeri de yine bazı yerlerde işte 3 bardak falan demişler. Aşırı tatlıya da gerek yok. Yani bazı ölçüleri kendi yaşam biçiminize, sağlık ya da beden ölçülerinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben onu 3 su bardağını 2 su bardağı yapabilirim. Yani azaltabilirim. Evet, bir tık daha böyle aşırı bal gibi olmaz. Bence çok daha güzel olur ve çok daha sağlıklı olur. Buradaki amaç aslında süt ve kalsiyum alabilmek. Bazı tariflerde yine dediğim gibi mesela bunu 2 litreye 1 litre su şeklinde de yapanlar var. Biz 3 litrenin tamamını süt olarak bu sefer kullandık. Bunu dediğim gibi seyreltip o şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış, yani zevkinize kalmış, bütçenize kalmış, elinizdeki malzemeye kalmış.